Arkadaşlar merhaba. 14 Mart 2022 tarihinde KAP'ta paylaşılmış bazı şirketlerle ilgili haberleri bu videoda özet şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. İlk şirket haberi Ulusal Faktoring AŞ'nin kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirimi. Burada arkadaşlar haberde pay biçiminde ödeme bu ödenmeyecek arkadaşlar. Nakit kar payı ödeme şeklinde peşin olarak belirtilmiş. Nakit kar payı ödeme tutar ve oranları ile ilgili de bir tablo paylaşılmış. 1 TL nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı net olarak 0.024 TL arkadaşlar. Oran olarak da net %2.47'ye tekabül ediyormuş. Ödeme tarihi 28.04.2022 arkadaşlar. Teklif edilen nakit kar payı hakkı kullanım tarihi de 26.04.2022'ymiş. Haberde şöyle: 2021 yılı net dönem karı olan 22 milyon TL'den 1 milyon TL genel kanuni yedek akçe ayrılarak ve SPK düzenlemeleri paralelinde yıl içinde herhangi bir bağış yapılmadığı dikkate alınarak net dağıtılabilir dönem karı 20 milyon 900 bin 946 TL olarak hesaplanmıştır. Hesaplanan dağıtılabilir kar üzerinden brüt 3 milyon 666 bin TL, net olarak da 3 milyon 300 bin TL tutarında birinci kar payı dağıtılması, geriye kalan tutarın tamamının olağanüstü yedek akçe olarak ayrılması ve kar dağıtımına 26 Nisan 2022 tarihinden itibaren başlanması hususlarında olağan genel kurulun tasvibine sunulmasına karar verilmiştir. Bu kararların uygulanması için gerekli tüm işlemlerin yapılmasına karar verilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur diye bir haber arkadaşlar. Diğer şirket haberi Kervan Gıda ile ilgili payların geri alınmasına ilişkin bildirim. Burada haber şöyle: 2 Temmuz 2022 tarihli yönetim kurulu kararıyla başlatılan pay geri alım programına istinaden 14.03.2022 tarihinde 9.87 TL ile 9.98 TL fiyat aralığından ortalama 9.88 TL'den 131.000 adet pay geri alınmış ve şirketimizin sahip olduğu Kervan Gıda payları 1.225.066 adete ulaşmıştır. Şirket sermayesine oranında %0.51'miş arkadaşlar. Diğer şirket haberi İşbir Holding ile ilgili. Burada özet bilgi İşbir Sentetik Dokuma Sanayi AŞ pay alım bildirimi diye belirtilmiş. Burada da haber şöyle: Şirketimizin BİAŞ'ta sağlıklı fiyat oluşumunun desteklenmesi maksadıyla bağlı ortaklığımız İşbir Sentetik Dokuma Sanayi AŞ hisselerinden 14.03.2022 tarihinde 16.29 TL ortalama fiyattan toplam 150.000 TL nominal tutarlı pay alımı gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte İşbir Sentetik Dokuma Sanayi AŞ sermayesindeki payımız %78.06 olmuştur. İşlem detaylarına ilişkin de burada bir tablo verilmiş. Yani pay oranı gayet iyi arkadaşlar. %78.06. Diğer şirket haberi Eczacıbaşı Yatırım Holding ile ilgili. Burada özet bilgi: EİS Eczacıbaşı İlaç Sinayi ve Finansal Yatırımlar Sanayi ve Ticaret AŞ pay alım bildirimi diye. Haber detayı da şöyle. 14.03.2022 tarihinde İES Eczacıbaşı İlaç Sinayi ve Finansal Yatırımlar Sanayi ve Ticaret AŞ payları ile ilgili olarak 8.44 ile 8.52 TL fiyat aralığından 173.843 TL toplam nominal tutarlı alış işlemi ortaklığımızca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte EİS Eczacıbaşı İlaç Sinayi ve Finansal Yatırımlar Sanayi ve Ticaret AŞ sermayesindeki payımız 14.03.2022 tarihi itibariyle %30.52 olmuştur. Yani fiyat aralığı 8.44-8.52 aralığı 173.843 TL toplam nominal tutarlı alış işlemi gerçekleştirilmiş arkadaşlar. Diğer şirket haberi INVEO Yatırım Holding'in payların geri alınmasına ilişkin bildirim. Burada da arkadaşlar haberde geri alım için ayrılan fonun toplam tutarı 50 milyon TL. Geri alıma konu azami pay sayısı 1 milyon 650 bin TL. Yönetim kurulu karar tarihi 04.02.2022 arkadaşlar. Haberin detayı da şöyle. Sayın paydaşlarımız, 04.02.2022 tarihli yönetim kurulu kararı ile başlatılan pay geri alım programına istinaden 14.03.2022 tarihinde yapılan alım işlemi tabloda gösterilmiştir. 14.03.2022 tarihinde 28 TL fiyattan 13.317 adet pay geri alınmış ve bu geri alım programı kapsamında şirketimizin sahip olduğu INVEO payları 384.813 adete ulaşmıştır. Şirket sermayesine oranı da %0.4'müş. Yani şirket sermayesine oranı bayağı bir düşük arkadaşlar. Geri alım için ayrılan fonun tutarı 50 milyon. Geri alıma konu azami pay sayısı 1 milyon 650 bin adet arkadaşlar. Yani şu anda 13.317 adet pay geri alınmış 14.03.2022 tarihinde. Umarım daha çok alım yaparlar. Çünkü INVEO uzun süredir yatırımcısına kazandırmadı. Yani uzun süre bekletiyor. Sonra bir bakıyorsunuz ciddi anlamda çıkarıyorlar. Sonra yatırımcıyı bıktırana kadar bekletiyorlar. Ya bu çok hoş bir şey değil. Çoğu yatırımcıyı da bıktırıyor diye düşünüyorum. Burada tablo verilmiş arkadaşlar. En son 14.03'te alım yapılmış. Ondan önce 11.03'te 21.000 adet, 10.03'te alım yapılmış, 9'unda yapılmış, 7'sinde yapılmış, ayın 4'ünde, 2'sinde, 1'inde. Yani sürekli bir alım var arkadaşlar. Daha iyi olur kanaatindeyim.
Diğer şirket haberi Yükselen Çelik ile ilgili kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim. Burada da pay biçiminde ödenmeyecek diye belirtilmiş. Nakit kar payı ödeme şekli peşin olacakmış arkadaşlar. Burada bir tablo verilmiş. 1 TL nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı net olarak 0.151 TL. Yani 1 TL nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı net olarak oranda %15.12'ymiş arkadaşlar. Teklif edilen nakit kar payı hakkı kullanım tarihi 05.07.2022, ödeme tarihi de 07.07.2022'ymiş arkadaşlar. Ve haberde şöyle: 67.982.343 TL net dağıtılabilir dönem karına ulaşılmaktadır. İlgili dönemde yapılan bağışlar eklendikten sonra bağışlar eklenmiş net dağıtılabilir dönem karı 68 milyon 67 bin TL olmuştur. Nakit dağıtılacak kar payının 05.07.2022 tarihinde pay sahiplerine ödenmesine, kar payı dağıtımı hususunun 2022 yılına ait olağan genel kurul toplantısında karara bağlanmak üzere pay sahiplerine teklif edilmesine karar verilmiştir. Kamuoyunun bilgisine sunarız diye haberde belirtilmiş arkadaşlar. Yükselen Çelik ile ilgili kar payı dağıtım haberi. Anadolu Isuzu ile ilgili de bir haber var. Geleceğe dönük değerlendirmeler başlığı altında özet bilgi 2022 yılı beklentileri arkadaşlar. Burada da haber şöyle. 14 Mart 2022 tarihli Yönetim Kurulu kararı ile şekilde kamuya açıklanmasına karar verilmiştir. Burada 2022 yılına ilişkin beklentiler paylaşılmış. Burada haber şöyle. İç pazar için satış yapmakta olduğumuz segmentlerdeki toplam pazar büyüklüğünde 2022 yılında global tedarik zincirinde devam eden sorunlar nedeniyle 2021'e kıyasla yatay seyir ya da hafif yukarı yönlü büyüme, uluslararası pazarlarla ilgili pandemi etkilerinin azalmasıyla birlikte artması beklenen ulaşım ve turizm faaliyetleri sayesinde ihracat pazarlarında yüksek tek haneli hacim büyümesi, satış hacmi ile ilgili de 2022 toplam satış adetlerinde bir önceki yıla göre düşük orta tek hane hacim büyümesi diye belirtilmiş arkadaşlar. Anadolu Isuzu ile ilgili 2022 yılına ilişkin beklentiler bu şekilde belirtilmiş. Net Holding ile ilgili bir haber var. Burada özet bilgi Milas projesi hakkında. Haberde şöyle. Bilindiği üzere Muğla ili Milas ilçesinde bulunan arsa ve araziler üzerinde yapılacak Milas projesi kapsamında düzenleme şeklinde taşınmaz satış vaadi ve hasılat paylaşımı esasına göre inşaat sözleşmesi Net Şirketler Grubu ile Ağaoğlu Şirketler Grubu arasında 2006 yılında imzalanmıştır. Ağaoğlu Şirketler Grubu tarafından şirketimize bugün yapılan yazılı bildirime göre bu proje kapsamında konut alanı olarak belirlenen 25.708 metrekare büyüklüğündeki 6501 numaralı parselin inşaat ruhsatları alınmıştır. Diğer parseller ile ilgili çalışmalar devam etmektedir diye bir haber arkadaşlar Net Holding ile ilgili. Diğer şirket haberi Koleksiyon Mobilya ile ilgili arkadaşlar. Burada yeni iş ilişkisi hakkında bir haber. Haberde şöyle: şirketimiz tarafından Mısır bayimiz TD Design şirketi aracılığıyla Mısır'da yerleşik El Elektrik şirketinin 1700 kişilik ofis mobilyaları için 901.981 euro tutarında sipariş alınmıştır. Sipariş teslimatının 8 haftalık üretim süreci sonunda tamamlanması planlanmaktadır diye belirtilmiş haberde. Diğer şirket haberi Gedik Yatırım Menkul Değerler AŞ'nin finansal duran varlık edinimi haberi. Burada özet bilgi Yancep Finansal Teknolojiler AŞ finansal duran varlık edinimi hakkında diye belirtilmiş. Haberde şöyle: Sayın paydaşlarımız, şirketimiz yönetim kurulu toplantısında Yancep Finansal Teknolojiler AŞ'nin gerçekleştirdiği sermaye artırımına iştirak edilmesine, sermaye artırımı ile ihraç edilen ve toplamda sermayesinin %15.81'ine tekabül edecek 11.069 adet payın emisyon primi dahil toplam 811.618 TL bedelle edinilmesi ve ödemesinin tescilden önce yapılmasına ve bu meyanda ilgili işlemlerin yürütülmesi konusunda şirketimiz CEO'su Onur Topaç'ın yetkili kılınmasına karar verildi. Kamuoyuna saygıyla duyurulur diye Gedik Yatırım ile ilgili böyle bir haber arkadaşlar. Bu da son haberde arkadaşlar. 14 Mart 2022 tarihi itibariyle bazı şirketlere ait kap haberlerini özel şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.